Dokuzuncu sınıf Arapça kitabı El Vahdetü Thalisse üçüncü ünite Beyti ve Tesevvuk, evim ve alışveriş. Bu ünitede göreceğimiz konular Eddersul evvel beyti, birinci ders evim. Eddersul thani, ikinci ders fissuk, çarşıda. Eddersul thalis, üçüncü ders fissukil elektroniği, elektronik çarşısında. doksan yedinci sayfada. Evet, beyti ve tesevvuk, evim ve alışveriş. Eddersul evvel beyti, birinci ders evim. İstemi' ilel ibarat, ibareleri dinle ve e'itha, ve tekrar et. Thümme teemmel me'aniyeha, sonra anlamlarını incele. Matbah, matbah. Gurfetul culus, gurfetul culus. Gurfetun nevm, gurfetun nevm. Gurfetul etfal, gurfetul etfal. <clears throat> Sale, sale, saletun. Şurfe, şurfe, şurfetun. Hammam, hammam. Mirhat, mirhat. Serir, serir. Erike, erike. Mağsel, mağsel. Gassaletul melabis, gassaletul melabis. Kursi, kursi. Seccade, seccade. Fellace, fellace. Tavile, tavile. Evet, resimden de ne olduklarını görüyorsunuz. Anlamlarını tekrar söylememe gerek yok. Devam ediyoruz. doksan sekizinci sayfa. İstemi' ilel ibarat ve e'itha. İbareleri dinle ve tekrar et. El miftah, el miftah. Es seyyara. Miftah, seyyara. Es seyyara. El hatif, el hatif.
En-nevm, en-nevm, nevm. El-istiraha, el-istiraha. Evet, bu kelimelerin başına ene bihace ila, ene bihace ila, yani benim ihtiyacım var neye? Anahtara. Benim ihtiyacım var arabaya. Benim ihtiyacım var telefona. Telefona ihtiyacım var. Uykuya ihtiyacım var. İstirahate ihtiyacım var demiş oluyoruz. Hepsini birer kere daha okuyarım. Ene bihace ilel miftah. Ene bihace ilel miftah. Ene bihace ilel seyyara. Ene bihace ilel seyyara. Ene bihace ilel hatif. Ene bihace ilel hatif. Ene bihace ilen nevm. Ene bihace ilen nevm. Nevm, uyku. Ene bihace ilel istiraha. Ene bihace ilel istiraha. Dinlenme, istiraha, istirahat. Türkçe'de kullanıyoruz. İhtiyacım var. Evet, şukka, şukkatun, şukkaten. Şukka, e, daire demek, şukka. Seyyara, araba. Beyten, ev. Eşteriye, eşteriye satın almak demek. Estecira, kiralamak demek. Bunun başında da uridu en geliyor. Mek istiyorum. Mak istiyorum. Satın almak istiyorum. Kiralamak istiyorum. Mesela ne diyelim? Uridu en eşteriye şukka. Bir daire satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye seyyara. Bir araba satın almak istiyorum. Uridu en eşteriye beyten. Bir ev satın almak istiyorum. Uridu en estecira şukka. Bir daire kiralamak istiyorum. Estecira. Uridu en estecira. Kiralamak istiyorum. Seyyareten, bir araba. Uridu en estecira beyten. Bir ev kiralamak istiyorum. Müstakil olursa beyt, eğer daire olursa şukka diyoruz arkadaşlar. Uridu en ename, uyumak istiyorum. Uridu en ename, uyumak istiyorum. Uridu en esteriha, dinlenmek istiyorum.
Uridu en esteriha. Dinlenmek istiyorum. Uridu en ename. Uyumak istiyorum. Bir kere daha dinleyip bunları tekrar edin. Ezberlemeye çalışın. doksan dokuzuncu sayfa arkadaşlar. Beyti ve tesevvuk. Evim ve alışveriş konusu. Alıştırmalar herhalde bunlarda. Ekmil el cümelel atiye. Aşağıdaki gelen demek cümleleri tamamla. Müstakdimen el ibareteyn. Kullanarak diyor. Müstakdimen ibareteyn, iki ibareyi. Nedir o iki ibare? Uridu, istiyorum, bihace ihtiyacım var. Thümme ikra ha, sonra onu oku. Kema fil misalin. İki misalde olduğu gibi. Bakalım misallere şimdi arkadaşlar. Ene uridu en edhulel beyt. Ene ben uridu istiyorum. En edhule girmek istiyorum. El beyte eve. Eve girmek istiyorum. Ene bihace ila el miftah. Anahtara ihtiyacım var. Anahtara ihtiyacım var. Bunlara göre mesela ne diyelim? İla'yı görmüşsek eğer, ila'yı görürsek ene bihace ila es-seyyare. Arabaya ihtiyacım var diyoruz. İla varsa bihace ila ile geliyor. En varsa uridu geliyor. Ene uridu en eşteriye seyyareten. Bir araba satın almak istiyorum. Ene bihace ila, ila geldiği için bihace diyoruz. İhtiyacım var. İlel beyt ya da ila beyten, bir eve ihtiyacım var. Ene uridu, en geldiği için uridu yazacaksınız buraya. Çünkü ene de ene uridu ila'dan e, önce de bihace yazıyorsunuz. Ene uridu en ename, uyumaya ihtiyacım var. Ename, uyumak. İstemi ilel hivar, parçayı dinle ve kra'hu ve onu oku. Thummektubhu, sonra onu yaz. Fi defterik, defterine yaz. Eşşukkatu lil icar, kiralık daire. Mustafa, esselamu aleykum. Abdullah ve aleykumusselam. <clears throat> Mustafa, uridu en estecira şukkatel mukabile. Lizalike ene bihace ilel miftah. Hel minel mumkin en era şukka el an.
Abdullah tab'an tefaddal. Ha huvel miftah. Mustafa şükran. Seusellimul miftahe mübaşireten ba'de ru'yeti şukka. Abdullah hasenen. Peki ne dedik burada? Bir de anlamını söyleyelim. Mustafa dedi ki Esselamu aleyküm. Abdullah da ve aleykümselam. Mustafa uridu en estecire şukkatel mukabile. Karşı daireyi kiralamak istiyorum. Mukabile karşı demek. Karşı daireyi kiralamak istiyorum. Lidhalike ene bihace ilel miftah. Onun için anahtara ihtiyacım var. Hel minel mümkün en era şukka el an. Şimdi daireyi görmem mümkün mü? Şimdi daireyi görebilir miyim? Abdullah da teb'an tabii ki. Tefeddal buyur. Ha huvel miftah. İşte anahtar. Mustafa şükran teşekkür ederim. Seusellimul miftaha. Anahtarı teslim edeceğim. Seusellimu teslim edeceğim. El miftaha anahtarı mübaşireten derhal ba'de ru'yetü şukka daireyi gördükten sonra. Ba'de sonra demek. Abdullah da hasenen diyor ve doksan dokuzuncu sayfamız bitiyor.